Evet, bugün John Pork'tan intikam almak için onun ormanına gideceğim. Hemen arabama bindim ve arabamı çalıştırdım. John Pork bana WhatsApp'tan bir konum atmıştı. Onun ormanına giderek onu yakalayacaktım. Ormana gelmiştim ama orman çok büyük bir orman. Ben burada John Pork'ı nasıl bulabilirim ya? Hemen ormanın içine girip bir sürü delil aramam gerekiyor. Çünkü artık John Pork'tan intikam almak istiyorum. O benim evime gelip beni çok kötü korkutmuştu. Dış ses sonunda bulduk ya. Evet, John Pork'ın yaşamış olduğu ormanı bulduk. Dış ses. John Pork'ın yaşamış olduğu ormanı bulduk. Evet, sonunda bayağıdır yol geliyorduk ve sonunda bulduk. Evet arkadaşlar, şimdi John Pork'ın yaşamış olduğu ormana geldik. Ama dış ses bir sorunumuz var.
Ne oldu Onur, ne oldu?
Ya dış ses, John Pork'ı yakalayacağız ama elimizde hiçbir kanıt yok ki. Kanıt bulmamız lazım. Acaba bu ormanda mı yaşıyor? Hadi o zaman inip bakalım.
Hemen bakalım, hadi koş.
Sonunda John Pork'ın ormanına gelmiştim. Ama bu nasıl bir orman ya böyle? Çok tehlikeli bir orman. Ormanın girişlerinde bir sürü tehlikeli yasaklı yazılar yazıyordu. Ama bir şekilde o John Pork'ı bulup artık onu öldürmem gerekiyordu. Artık John Pork'tan kurtulmak için tek yapmam gereken onu öldürmek. Ormanın içinde yürüyüşe başladım ama hiçbir delil bulamadım. Çünkü orman çok büyük ve John Pork'ı da hiçbir yerde göremedim. Acaba ben bu John Pork'ı nasıl ulaşacağım ya? Ya bu John Pork'ın ormanına geldim de ben bu John Pork'ı nerede bulacağım ya? Onunla ilgili hiçbir tane bile iz bulamadım. Onunla ilgili bir tane iz bulmam gerekiyor ki John Pork'ı yakalamam gerekiyor. En son böyle bir şey bulmuştum. Bu ne ya? Bu bir kemik. Ah, neyin kemiği acaba? Yoksa John Pork öldü, onun kemiği mi? Ama John Pork'ın değildi ya. Neyse, şuraya doğru bir gideyim. Aa, burada bir ateş yakmış. Kim yakmış acaba bu ateşi ya? Burada demek ki birileri yaşamış. Allah Allah, o zaman burada yeni birileri var. Evet, burada ateş yakıldığına göre birileri yaşamış. Oh, o da ne ya? Orada bir şey var. Oh, orada bir şey var. Bir dakika, sanırım buldum.
Oo, Onur bu ne?
Ya dış ses görüyor musun?
John Pork'ın resmi değil mi bu?
Evet bak, John Pork'ın resmi var burada, görüyor musun?
Arkadaşlar böyle bir resim bulduk.
Evet John Pork'ın resmi. Ya John Pork'ın var ya, hiçbir izini bulamamıştım. Şimdi John Pork'ın bir tane izini buldum. Gördüğünüz gibi bakın burada John Pork'ın resmi var. John Pork'ın resmini bulduk. Demek ki o zaman John Pork bu ormanda değil mi dış ses?
Evet, kesinlikle bence. Bu bir işaret.
Tamam. Evet, bu bir işaret. Hadi o zaman arayalım dış ses. Ne yapalım biliyor musun? Bence dağılalım.
Sen şu tarafa git, ben de bu tarafa gideyim.
Aynen. Ama kendine dikkat et gittiğin yerde.
Tamam tamam o zaman dış ses. Ben bu tarafa gidiyorum, sen de bu tarafa git, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz o zaman.
Hadi görüşürüz.
Gel kameraman, gel gel gel. Evet arkadaşlar, dış sesle beraber şu anda dağıldık. Dış ses başka bir tarafa gitti. Ben de bu tarafa gidiyorum. Eğer John Pork'ı bulursak burada bulacağız. Hadi gelin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi John Pork'ın fotoğrafı elimde var şu anda. Onunla ilgili bir tane iz bulduk. Gel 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 gel. Gel dış ses gel. Gel. Evet. Burada bir yerde olabilir ya. Burada bir yerde olabilir. Gözümüzü dört açalım. Arkadaşlar bu arada dış sesi gördüğünüz gibi arıyorum şu anda. Bakalım dış ses John Pork'la ilgili bir şey bulmuş mu? Aa, dış ses açmıyor. Dış ses açsana. Dış ses niye açmıyor acaba ya? Alo dış ses açsana, niye açmıyorsun? Arkadaşlar sanırım dış ses kayboldu burada ya. Bu ormanda kaybolmuş olabilir dış ses. Dış ses açsana, dağılmıştık hani. Sen John Pork hakkında yer bulacaktın. Arkadaşlar açmıyor dış ses. Sanırım dış ses, John Pork dış sesi bir şeyler yapmış olmasın yoksa. Açmıyor bakın dış ses. Açmıyor. Evet. Açmıyor dış ses. Of ya, ne oldu bu dış sese? Çalıyor ama açmıyor. Aman Allah'ım, dış sesin başına bir şey geldi kesin ya. Ya of, ben bu John Pork'ı bulamadım bu ormanda. Nerede bu ya? Bu ormanda bir yerde ama nerede bu John Pork ya? John Pork neredesin John Pork? Oh, o da ne? Bir dakika. Orada biri oturuyor ya. Bu adam kim? Bir dakika bakayım. John Pork'a benziyor. Evet evet, bu John Pork'a benziyor. Bu sanırım, bir dakika. Bu John Pork. Olamaz. John Pork orada oturuyor. Acaba ne yapıyor? Biraz yanına gideyim. Ha, arkadaşlar bakın orada biri ölmüş. Orada biri var. Kim bu, John Pork mı yoksa? Evet evet, bu John Pork. Oo, görüyor musunuz? Şuna bakın arkadaşlar, John Pork ölmüş burada. Aa, nasıl ölmüş? Arkadaşlar şuna bakın.
Aa, ölmüş mü acaba bilmiyorum ki. Baksanıza arkasında bir sürü çuval var arkadaşlar. Sanırım John Pork ölmüş burada. Bakın gözleri de kapalı mı? Aa, gözleri falan da kapalı. Baksanıza maskesine. Çıkartayım mı arkadaşlar maskesini, ne diyorsunuz? Ama bir anda canlanmasın. Arkadaşlar bir anda canlanabilir ama ölmüş sanırım. Şöyle bir hareketler yapacağım. Bir de John Pork diyeyim. John Pork, sesimi duyuyor musun John Pork? John Pork, sesimi duyuyor musun? Arkadaşlar bu ölmüş ya. Evet arkadaşlar, bu sanırım ölmüş şu anda. Bakın. Ölmüş arkadaşlar, evet. John Pork ormanda, bakın. Ormanda ölü buldum arkadaşlar John Pork'ı. Şu an ormandayım. Bakın ormanda da John Pork'ı ölü buldum. Bakın ben varım, başka kimse yok. Dış ses de kayboldu arkadaşlar. Dış sesi de ulaşamıyorum. Bakın John Pork ölü bulundu şu anda. Şöyle bir dokunayım mı acaba? Ne yapayım arkadaşlar? Şöyle bir dokun. Lan ölmemiş bu. Aa, lan bu ölmemiş. Aa. Arkadaşlar ölmemiş bu. Bakın kandırmış, bana tuzak kurmuş. John Pork, sen demek ki bana tuzak kurarsın ha. Ölmemişsin. Arkadaşlar ölmemiş bu. Ben öldüğünü sanıyordum bunun ya. Hani sen ölmüştün. Ölü gibi duruyordun John Pork. Ölmemiş bu. Arkadaşlar ölmemiş bu. Bakın ölmemiş. Ölmemiş bu arkadaşlar, ölmemiş. Kaçmam gerekiyor. Kaçmam gerekiyor, ölmemiş bu. Gördüğünüz gibi ben öldü sanıyordum. Geliyor mu hala? Halen geliyor arkadaşlar, baksanıza. Halen geliyor. Kaçmam gerekiyor. Kaçayım ondan şöyle. Şuraya bir saklanayım arkadaşlar. Şu ağacın arkasına bir saklanayım. Bakayım beni görebilecek mi? Ah. Arkadaşlar beni bulamadı. Bakın saklandığım yerde beni bulamadı. Bak bak bak, orada etrafa bakınıyor. Bak. Etrafa bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şu an saklandım ondan. Şu an saklandım. Bakın etrafa bakınıyor. Ah. Arkadaşlar beni arıyor. Bakın beni arıyor. Beni arıyor ama beni bulamaz. Çünkü ben şu an ağacın arkasına saklandım. Ses çıkartmamam lazım. Ben John Pork'ı öldü biliyordum ama John Pork ölmemiş. Arkadaşlar nefes nefese kaldım şu anda. Zor kaçtım. Kendimi zor kurtardım. Yoksa ona dokunduğum anda bana saldırdı. Benim yerimi bulamaz arkadaşlar. Şu an ağacın arkasına saklandım. Bakın burada duruyor şu anda John Pork. Fazla ses çıkartmamam lazım arkadaşlar. Fazla ses çıkartmamam lazım. Arkadaşlar şu an çok yaklaştı bakın. Şu an dibimde. Ben de ağacın arkasına saklandım. Ses çıkartmamam lazım. John Pork beni duyarsa bana saldırır. Şu an ses çıkartmayacağım. Bakın orada duruyor. Ha, orada orada arkadaşlar. Duyuyor musunuz John Pork'ı?
Öleceksin. Öleceksin.
Arkadaşlar ne diyor? Öleceksin diyor. Duyuyor musunuz? Fazla ses çıkartmamam lazım John Pork. Orada.
Neredeysen çabuk çık. Saklanamazsın.
Saklanamazsın diyor. Arkadaşlar ben yavaş yavaş şimdi kaçayım şöyle. Arkadaşlar şimdi sessiz olun, ben gizlice kaçmaya çalışacağım. John Pork şu an ağacın arkasında.
He? Demek buradaydın sen he? Nereye kaçıyorsun? Gel buraya.
Arkadaşlar geliyor.
Öleceksin.
Aa, geliyor arkadaşlar. Bakın geliyor.
Öleceksin.
Aa, geliyor arkadaşlar, sesimi duydu. Beni tekrardan yakalamaya çalışıyor. Gelme John Pork, gelme. İstemiyorum seni, git. Gitsene John Pork. Arkadaşlar geliyor.
Öleceksin.
Geliyor. John Pork git. John Pork istemiyorum seni. Gitsene. Git hadi John Pork git. Arkadaşlar John Pork geliyor. Halen geliyor.
Kaçma!
Arkadaşlar John Pork'tan kaçamıyorum. Bakın geliyor.
Ver bakayım kamerayı.
John Park kameramı ver.
Nereye kaçıyorsun? Buraya gel.
John Pork kameramı ver. Gelme, kameramı ver.
Kamera artık benim, bu ne?
Arkadaşlar John Pork kameramı kaçırdı şu anda.
Ha bunun ne işe yarıyor bu ya?
Kameramı versene John Pork. Kameramı ver diyorum sana. Kameramı ver.
Ne kamerası, buraya gel.
Arkadaşlar John Pork geliyor. John Pork kameramı ver lütfen. Arkadaşlar kameramı vermiyor. Tamam, kameramı vermiyor musun? Ben de o zaman telefonumla çekerim seni. Hadi görüşürüz o zaman.
Hayır.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi John Pork kameramı kaçırdı. Ben de şu anda telefonumla çekiyorum gördüğünüz gibi. Telefonumu çıkardım ve şimdi arabaya doğru gideceğim. Arkadaşlar arabaya binip kaçıp gideceğim. Artık John Pork gelmesin. Gördüğünüz gibi en sonunda da gitti, kameramı çaldı John Pork. Ben de John Pork'ı öldü biliyordum. Ölmemiş meğersem. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomda tekrardan bu ormana geleceğim ve John Pork videosu çekeceğim. John Pork'ı tekrardan bu ormanda yakalayacağım. O yüzden John Pork videolarını izlemeyi sakın ama sakın unutmayın. Videoları sonuna kadar izleyin. Evet, arabam burada arkadaşlar. Şimdi arabama biniyorum ve arabama binip gideceğim. Oh, bakın burada da John Pork'ın fotoğrafı var. Her yerde benim peşimi bırakmıyor bu John Pork ya. Arkadaşlar John Pork'ın resmini de buraya koydum. Şimdi arabama bineceğim şöyle. Şöyle arabama bineyim. Evet, arabama bineyim ve gideyim arkadaşlar. Arkadaşlar arabama biniyorum ve bu ormandan hemen gideceğim. Gördüğünüz gibi çok lanetli bir orman. John Pork en sonunda benim kameramı aldı ve kaçtı gitti. Arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sakın John Pork videolarımı kaçırmayın. Kaçırmamak istiyorsanız kanala abone olun. Kanala abone olursanız ben yeni bir video attığım zaman telefonunuza yeni videomun bildirimi gelir arkadaşlar. O yüzden kanalıma abone olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.